Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmu teslimi ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Ama ba'd, bir diğer hadisimiz kardeşlerim. El hadis-i thani vel arba'un, kırk ikinci. kırk ikinci hadis. An Ebu Hureyre radıyallahu anhu kâle Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul Lakkinu mevtakum la ilahe illallah. Ebu Hureyre rivayet ediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Lakkinu mevtakum la ilahe illallah. Ölülerinize, yani sekerat anındaki kişilere la ilahe illallah'ı telkin edin. Sekerat anında, burada mevtten kasıt, ölümden kasıt, kişinin daha tam can vermemiş hali. Sekerat anındaki ölülerinize la ilahe illallah'ı telkin edin. Ne demek telkin edin? La ilahe illallah'ı onlara söyletin. Ravahu Müslim, hadisimiz Müslim'de geçmektedir. Evet kardeşlerim, kelime-i tevhid gerçekten büyük bir kelimedir. Kelime-i tevhid Allah katında en değerli kelimelerdendir. Kelime-i tevhid hem bu dünyada koruyucudur hem de ahirette koruyucudur. Kişi bu kelimeyi söylediğinde, manasını kabul ettiğinde kelime-i tevhid hem bu dünyada kalkandır, koruyucudur. Hem de ahirette aynı şekilde kişi için koruyucu olur, kalkan olur. Dünyada bir kimse bunu söyleyince kelime-i tevhidi La ilahe illallah Muhammed Resulullah, Allah'tan başka ilah yoktur, Muhammed onun Resulüdür. O kişinin artık malı, canı, kanı, ırzı koruma altına almıştır. Kişi bunu söylediği takdirde ve bu hal üzere ölürse, kelime-i tevhid üzere ölürse bu kimse yine koruma ahirette koruma altındadır. Bu kimse cehennem ateşinden kurtulup bu kelimeyle cennete girecektir. Çünkü kelime-i tevhid aynı zamanda cennet kapısının anahtarıdır. Yani cennetin anahtarı nedir? Kelime-i tevhiddir. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Peki ne demek kelime-i tevhidin anlamı ne demek? Kısaca deneyecek olursak La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Burada en, en önemli kavram kelime-i tevhidde tabii ki ilah kavramıdır. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Peki ilah ne demek? İlah kavramı, yani kelime-i tevhidde en önemli şey bam teli diyebileceğimiz ilah kavramıdır. Bunun manası kendisine ibadet edilen, dolayısıyla kendisine dua edilen, kendisi için kurban kesilen, kendisine imdatta bulunan, bununla beraber ilah, hüküm ve kanun koyan, yöneten, idare eden. Dolayısıyla bir kimse la ilahe illallah dediği zaman Allah'tan başka ilah yoktur. Yani Allah'tan başka ibadet edilen kimse yoktur. Allah'tan başka kimseye dua edilmez. Allah'tan başka kimseye kurban kesilmez. Allah'tan başka kişinin başı sıkıştığı zaman dua edilecek bir merci yoktur. Allah'tan başka hüküm ve kanun koyucu yoktur.
Benim tek yöneticim, hüküm ve kanun koyucum Allah'tır diyor bir kimse bu kelimeyi söyleyince. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Yani Allah'tan başka hüküm ve kanun koyan yoktur. Yöneten yoktur. İbadet edilen bir merci, bir makam, bir şahsiyet yoktur. Evet. Dolayısıyla bu kelimenin manasıyla beraber söyleyen bir kimse aynı zamanda batıl olan, beşeri olan bütün hükümleri ve kanunları reddetmiş oluyor. Yine batıl olan yöneticileri, batıl olan idarecileri bu söylemiyle, bu sözüyle reddetmiş oluyor. Neyi kabul etmiş oluyor? Sadece Allah'ı hüküm ve kanun koyucu, yönetici olarak kabul ediyor. Bunun manası da sadece Allah'ın şeriatını kabul ediyor. Bunun dışında demokrasi ve bütün türevlerini kişi reddetmiş oluyor. Demokrasi, laiklik, sosyalizm, komünizm, bütün bunlar bunlara ait hüküm ve kanunlar vardır. Ve kişi bu sözü söyleyince kelime-i tevhidi, Allah'tan başka hüküm ve kanun koyucu yoktur dediği zaman ben sadece Allah'ın hüküm ve kanunlarını kabul ediyorum. Yani Allah'ın şeriatını kabul ediyorum. Bunun dışındaki batıl olan sistemleri, demokrasi, laiklik, sosyalizm, bunlara da reddediyorum demiş oluyor. Bu sözü söyleyen bir kimse bununla biiznillahü teala İslam dinine adım atmış oluyor. Dolayısıyla kişinin <clears throat> eğer ki varsa bu anlamda müşrik, kafir, akrabası, arkadaşı, dostu, yakını, babası olabilir, annesi olabilir, amcası, dayısı olabilir, ilahirihi. Ve bunlar eğer ki İslam üzere değilse, bunlar demokrat iseler, laik, demokrat, sosyalist, komünist ise, dolayısıyla bunlar İslam üzere değiller. Bir kimse sekerat anında kendi yakınlarına bu sözü telkin edebilir. Ve kişi telkin ederse eğer ki o akrabası, kimse eğer annesi, babası, amcası, dayısı bunu bu şekilde kabul ederse umulur ki bu kimse cehennem ateşinden kurtulur ve bu söz ile cennete girer. Tıpkı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı gibi. Onun amcası malum Ebu Talip kafir idi. Son anında, sekerat anında Allah Resulü kendisine dedi ki ey amcacığım, kul la ilahe illallah, la ilahe illallah söyle, bu kelimeyle Allah katında sana şefaatçi olayım diye söyledi Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Fakat Ebu Talip maalesef bunu söylemedi, kabul etmedi. Dolayısıyla Ebu Talip küfür üzere öldü. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine hizmette bulunan Yahudi bir çocuk vardı. O e, ölüm sekeratı, yani sekerat anında Allah Resulü kendisine gitti. Dedi ki aynı şekilde kul la ilahe illallah, ona telkin etti kelime-i tevhidi. Çocuk babasına baktı. Babası dedi ki ey oğulcuğum, Ebu'l Kasım'e itaat et. Yani Kasım'ın babasına, onun sözünü dinle. Çocuk da kelime-i tevhidi söyleyince Ve o hal üzere ölünce Allah Resulü çıkarken dedi ki elhamdülillah bir kişi daha cehennem ateşinden kurtardık. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine bir başka hadiste buyurdu ki men kana ahiru kelamihi la ilahe illallah dehalel cennet. Kimin son sözü la ilahe illallah olursa bu kimse bununla cennete girer. Dolayısıyla lakkinu mevtakum la ilahe illallah. Allah Resulü buyurdu. Ölülerinize, yani bununla kasıt sekerat anındaki kişilere kelime-i tevhid telkin edin. Ta ki bu onlar için olsun, kurtuluş olsun. Tabi bu kelimeyi bir kere söylemek yeterli. Bir kereyi bir kere söyletmek, telkin etmek yeterli. Çünkü sekerat anında kişi zaten zor bir durumdadır. Yani ağır bir durumdan geçmektedir. Sekerat anında zaten canından bezmiş bir vaziyette. O anda o sekerat halindeki kişiye çokça bunu söyletmek uygun olmaz. Bir kere söylemesi yeterli. İkinci, üçüncü defa bunu söyletmeye gerek yok. Allah Resulü buyurdu ki لَقِّنُوا مَوْتَاكُمْ la ilahe illallah. Muhammed Resulullah söylemedi. Dolayısıyla sadece bu sekerat anında kişi sekerat anında eğer ki la ilahe illallah kısmı söylerse bu yeterlidir. Bu, bu durumda la ilahe illallah söylemesi yeterli. Bu aynı zamanda Muhammed Resulullah'ı da kapsıyor. Çokça dedik söylemek bu uygun değil kesinlikle. Olur ki çokça söyletmek o kişiyi bıktırır ve o sekerat anında İslam'a karşı içinde hoş olmayan şeyler geçer. Dolayısıyla tek bir sefer eğer ki kişi söylerse bu yeterli olur. Tıpkı kim gibi? Abdullah İbni Mübarek rahimehullah kendisi sekerat anındayken yanına birisi geldi ve dedi ki Kul la ilahe illallah. Dedi ki ey şeyh, de ki la ilahe illallah. Ona kelime-i tevhid telkin ediyordu ve bunu çokça söyledi. Çokça söyledi. Buyurdu ki Abdullah İbni Mübarek rahimehullah leste tuhsin. Sen bu işi iyi yapmıyorsun. Ve ahâfu en tu'ziye muslimen ba'di. Ve korkarım ki benden sonra başka başka Müslümanlara da bu şekilde eziyet edersin. İzâ lakkanteni fekultu la ilahe illallah thumme lem uhdis kelamen ba'daha feda'ni. Şayet sen bana kelime-i tev tevhidi telkin edersen, ben de bunu söylersem tamam artık beni kendi halime bırak. Daha da bunu söyletme. Feyza ahdestu kelamen felakkini hatta tekune ahire kelami la ilahe illallah. Eğer ki yine konuşursam telkinden sonra bir daha bana telkin yaparsın. Ta ki benim son sözüm son sözüm la ilahe illallah olsun. Öyleyse kişinin eğer ki son sözü la ilahe illallah olduysa artık bir daha söyletmeye gerek yok. Ama eğer ki bir daha konuşursa telkinden sonra tekrardan başındaki kişiler ona bir kere daha ne yaparlar? Telkin ederler. Ta ki kişi ne olsun? Son sözü la ilahe illallah olsun. Çünkü men kana ahiru kelamihi la ilahe illallah dehalel cennet. Kimin son sözü la ilahe illallah olursa bu kimse cennete girer buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Velhamdülillahi Rabbil alemin.